Çekmeköy Volta Motor'dan herkese selamlar değerli arkadaşlar. Kamerada Olgucan arkadaşımız var. Kendisi yavaş yavaş fenomen oluyor. Bu arada yani e, Çekmeköy Volta Motor'un da Instagram'da sayfası var. Birazdan e, Olgucan da söyler kendisi zaten. Oradan da takip ederseniz buradaki güncel fiyatları da görmüş olursunuz. Yeni gelen ürünleri de görmüş olursunuz. Biz de bugün Volta'nın bu tek kişilik yüzde yüz elektrikli Volta V M dört Neo aracını inceleyeceğiz. Araç gerçekten çok güzel arkadaşlar. Konforlu bir araç. Rahat bir araç. Tabii ki yavaş ama yavaş olmasının sebebi de bunlar ufak tefek bir araç. Yazlık yerlerde, kısa mesafelerde kullanmak için yapılmış ama bence gayet de güzel ve kullanışlı. Bu arada arkadaşlar bunu incelemeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayan arkadaşlar varsa kanalımıza abone olurlarsa seviniriz. Ayrıca e, Instagram'dan Volta İstanbul'u da takip edebilirsiniz. Gerçekten e, gün, yeni gelen ürünleri falan görmek istiyorsanız oradan hem de güncel fiyatlarıyla beraber takip ediyorsunuz. Şimdi şöyle söyleyelim. E, bildiğiniz gibi yaz geliyor. Yazında yazlıklarda insanların bu tarz araçlara ihtiyacı oluyor. Ya, zaten yazlık hazırlıkları da başladı. İnsanlar bunları da hemen araştırmaya başladılar. Çünkü yazlıklarda gerçekten insanların eli ayağı bunlar. Yani bildiğiniz gibi yazlık sahil kesimde genelde insanların yazlığı ve merkezden birazcık uzakta oluyor. Yani iki kilometre, üç kilometre, beş kilometre gibi mesafelerde oluyor. Bunlarla da o mesafeleri çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Tabii bunun bu tek kişilik ama bunun e, V M dört Plus'ı var. O da e, iki kişilik, üç kişilik, dört kişilik elektrikli araçlar da var tabii. Şimdi bunun e, avantajlı tarafları neler? Tek kişilik olması bir avantaj. Neden? Diyelim ki çarşıya, pazara bir yere gittiniz. Bunu park edeceksiniz. Çok e, küçük yerlere, dar alanlara bunu park edebiliyorsunuz ve dar alanlardan da rahatlıkla geçebiliyorsunuz. Şöyle aracımızı hemen incelemeden fonksiyonlarını da bir görelim arkadaşlar. Arka tarafta e, koltuğun altında hemen bir bagajımız var. Gene kontak anahtarıyla bunu açabiliyoruz. Şöyle gösterelim. Bu şekilde kaldırıyoruz. Hani çok büyük değil ama ufak tefek e, eşyalarımızı falan bunun içine koyabiliriz. Sonuçta kilitli olduğu için hani değerli olan şeylerimizi de bunun içine koyabiliriz. Aracın sigortası da burada bu arada. Onu da göstermiş olalım. Tabii ki sadece çanta burası değil. Burada arkada bir de gördüğünüz gibi gövde renginde gayet şık bir çantası var. Bu da gene aynı şekilde kontak anahtarıyla açılıyor. Tabii ki açılmıyor. Neden? Bu çift emniyetli arkadaşlar. Mandalları var burada. Olgucan oradan işaret ediyor. Kaşı gözü <laughs> oynamaya başladı hemen. Şöyle kontağı çeviriyoruz, açıyoruz. Gördüğünüz gibi bunun içinde de gene e, çok büyük değil ama aracın yapısına göre gayet normal boyutta bir e, bagajımız var. Bunun içine gene diyelim ki çarşıya gittik, pazara gittik, alışveriş yaptık, ufak tefek şeylerimizi koyabiliriz. Zaten bunu kullanan arkadaşlar genelde tek kişi olur büyük ihtimalle. Tek başına tatil yapanlar da veya tek başına yaşayanlar da e, bu iki bagaj zaten yeterli olacaktır. Aracın malzeme kalitesi falan fena değil arkadaşlar. Hani Çok e, kaliteli malzemeden yapılmamış. Normal standart bildiğimiz bunlar plastik bakalit malzemeler. Koltuğumuz falan ama gayet güzel. Baş dayaması var. Kol dayamaları var böyle. Rahat inip binmek için bu şekilde tasarlanmış. Mesela yaşlılar, bacaklarında problem olanlar bunları gayet rahat bir şekilde kullanabilirler. Zaten yavaş, güvenli bir araç. Çok hızlı değil. Park freni var, böyle el freni var. Basıp bıraktığınız zaman bakın hemen hareket etmeye başladı. Şöyle frene basıp bunu bıraktığınız zaman park frenine geçmiş oluyor. Az önce dediğimiz gibi gayet kullanışlı. Şu ayak koyma yeri de mesela gayet geniş. Şarj yeri de zaten hemen şurada. Normal bunu ev elektriğiyle iki yüz yirmi voltla şarj edebiliyoruz. Yalnız bunları şarj ederken biraz dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Özellikle bu akülü araçları alanlar akülerden şikayetçiler ama şarj etmemesini bilmek, bilmemekten kaynaklı. Adam bunu şarja takıyor, gidiyor üç gün sonra geliyor. Aküler şişmiş, bozulmuş oluyor maalesef ki artık kullanılmaz oluyor. Adam diyor ben bunu aldım diyor. üç günde şa-, e, aküleri bozuldu. Yani şarj olayı dikkatli. Şarjı takıyorsunuz. Şarj aleti yeşile döndüğü zaman, normalde kırmızı yanar ilk taktığınız zaman. Onu yeşile döndüğü zaman şarj aletinizi çıkartın arkadaşlar. Hani o elektriği kesmiş olmuyor kesinlikle. Yani sadece dolduğunu gösteriyor. Ama siz de yanılıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya bu dolduğu zaman kesiyor, yeşil yanıyor, kesmiyor. Bir de diyelim ki yazlığa gittiniz. Yazlıktan İstanbul'a döneceksiniz ya da yaşadığınız şehre döneceksiniz. Aracınızın aküsü bitti, boş bıraktınız. Boş bırakmayın arkadaşlar. Boş bırakırsanız aküleri, aküler ölür. Bir de yani bunlar çok uzun süre boş beklememesi lazım. Bunlara dikkat etmek lazım. Bunlara dikkat ettiğiniz zaman zaten aküleriniz, e, çok dört sene, beş sene, altı sene aküleri kullananlar var. Şa-, e, benim abim mesela beş altı senedir kullandığı aküler var ve hala da kullanıyor. Onun haricinde arkadaşlar araçla ilgili söyleyeceğimiz, az önce dedik zaten, özellikle yaşlılar, bacaklarında sorun olanlar, kilolular bu aracı gayet rahat bir şekilde kullanabilirler. yüz kilonun üzerinde taşıma kapasitesi var. yüz kilo, e, civarı kendi ağırlığı var. Birazdan teknik özelliklerinden de bahsedeceğiz. Bu arada arkadaşlar Olgucan Bey'e de teşekkür ediyoruz. Bize kameramanlık yaptı. Nasıl, e, Instagram sayfası nasıl gidiyor Olgucan?
İyi gidiyor abi gayet. Volta Motor İstanbul'dan güncel fiyatları paylaşıyoruz. Gelen motorları paylaşıyoruz. E, satışları paylaşıyoruz. Dolayısıyla e, şu anda beş bin iki yüz beş bin üç yüz takipçimiz var.
E, maşallah iyi gidiyor.
Ama yükseleceğiz.
Evet, daha zaten yeni açtı sayfayı herhalde, değil mi?
Yeni ha yeni
Evet. Evet arkadaşlar, e, Volta Motor İstanbul'u da Instagram sayfasından takip edebilirsiniz. E, hem güncel fiyatlar, az önce de zaten söyledik, hem de gelen yeni ürünleri falan burada görüyorsunuz.
gelen motorları.
Zaten biz de buraya geldikçe yeni ürünleri de çekiyoruz. Hemen şimdi, e, cihazımızı incelemeye geçelim. Şimdi bunun hemen teknik özelliklerinden bir bahsedelim. Arka tarafta bin watt gücünde motorumuz var. Şöyle bir motorumuzu da hemen görelim bakalım. Gördüğünüz gibi ufak bir motor ama bin watt gücünde. Tabii ki, e, ufak bir cihaz olduğu için de ve yavaş arkadaşlar bu şanzımanı bunların, e, hızlı gitmeye göre değil de, e, torku kuvvetli olsun diye yavaş ama yavaş ama torku gayet yeterli.
O, aracımızın aküleri de altmış volt yirmi amper. O da zaten hemen bu ön koltuğun altında gene aynı şekilde. Şöyle alttan baktığımız zaman zaten gözüküyor arkadaşlar şu kısımda. Şöyle yakından da bir gösterelim. Aküler de bu kısımda. Üst tarafında da bagaj var. Beyni de aynı şekilde gene orada olması lazım yanılmıyorsam. Bunun yirmi beş kilometre kadar hızı var. Yani az önce dedik yavaş bir cihaz ama e, tork olarak gayet iyi. Yokuşlardan falan gayet güzel çıkıyor. Tabii ki çok ağır olursa yani e, iki kişi falan binmeye kalkarsa yokuşlarda falan birazcık zorlanabilir. Sonuçta bunun da kendine göre bir gücü var ama aküsü doluyken gayet iyi yokuşları tırmanabiliyor. Aküsü zayıfladığı zaman da çok dik yokuşlarda tabii ki e, çok mesela iyi performans vermese de sonuçta yavaş olaraktan çıkıyor. Yani yokuşlarda biraz yavaşlar. Onu belirtmekte fayda var. Normalde bunlarda kırk dokuz kilometre menzil yazıyor ama şöyle söyleyelim. Bu menzili sakin kullanımda düz yollarda tabii ki muhakkak yapabilirsiniz. Ama normal kullanımlarda yani inişli çıkışlı yollarda tabii ki iniş çıkış deyince çok dik yokuşlarda sürekli kullanırsanız muhakkak ki menzili çok düşecektir. Ama normal şartlarda aşağı yukarı otuz beş kilometre falan menzili var diyelim arkadaşlar. Yani normal kullanımda bunlar otuz beş kırk kilometreleri yapabiliyor. Arka tarafta da yirmi kilogram taşıyan bir çantası var. Yani buna yirmi kilonun üstünde fazla yükler koymayın arkadaşlar. Sonuçta taşır mı? Taşır. Altı gördüğünüz gibi profil destekli. Yani bunun içine kırk kilo da koysanız, elli kilo da koysanız taşır ama sonuçta plastik bir malzeme. İçinde sallandığı zaman bunlar kırılıp dağılabilirler. Onun için çok fazla zorlamaya gerek yok. Bunun e, boş ağırlığı da yüz dokuz kilogram. Taşıma kapasitesi de arkadaşlar doksan kilo, yüz kilogram civarı bir taşıma kapasitesi var. Şöyle ön tarafta gördüğünüz gibi kampana bir frenimiz var. Bunlar da sağlam. Volta V S M'lerde olduğu gibi bir sistem kampanalı. Zaten tekerlekleri de aşağı yukarı aynı diyebiliriz. Ön tarafa böyle bir yarım e, çamurluğumuz var. İki parça daha doğrusu. Arka taraftaki de bu şekilde. Zaten içi de gördüğünüz gibi böyle e, plastikten yapılmış. Sinyallerimiz var. Reflektör var burada arada. Ön tarafta V T A yazısı var. Volta'nın amblemi var. Lambalarımız, daha doğrusu farımız e, led lamba. Şurada da bir gündüz farımız var. Park e, fre, lambamız. O da halojen lamba arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Bu çerçevesi böyle krom kaplama. Gayet güzel. Ayak koyma yerleri gayet geniş. Koltuğumuz yumuşak. Şu koltuğumuz ileri geri kayıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yani isterseniz bunu genişletip ileri geri alabiliyorsunuz. Bu da gayet güzel. Mesela uzun boylu bir birisi binecekse bunu gayet geri alıp böyle rahat bir şekilde binebilir. İsterse böyle ileri alabilir. Az önce şarj yerimizi göstermiştik hemen burada. Ee, ortalama olarak akünün anlık durumuna göre altı ile sekiz saat arası sürelerde şarj oluyor. Ekranımızı da bir görelim.
Anahtarımızı gördüğünüz gibi böyle. Şimdi şöyle direksiyonumuzu sola doğru yaptığımız zaman böyle sola doğru çevirip kontağımızı da anahtarımızı da böyle taktıktan sonra hafiften bastırarak sola doğru çevirirsek arkadaşlar direksiyonumuz kilitleniyor. Yani hırsızlığa karşı böyle bir önlem alınmış. İsterseniz tabii ön tekerlekte gördüğünüz gibi ee, bir hortum da takabilirsiniz. Abi bu hortum kilitler vardır. Motosikletlerde falan genelde arkadaşlar takarlar. Biz de bazen kullanıyoruz. Sağ tarafa doğru alıyorsunuz. Sonra çevirdiğiniz zaman gördüğünüz gibi ekrana ışık geliyor ama şöyle güneş vurduğu için çok fazla da belli olmuyor galiba. Ya da biz göremiyoruz. Göstergemizde de toplam kilometre falan hızımızı gösteriyor. Akünün durumunu gösteriyor. Onlar var. Sağ sol sinyalimizi işte böyle gördüğünüz gibi şurada hemen solda gösteriyor. Burada farlarımız var. Uzun kısa. Burada el frenimiz var. Az önce zaten basmıştık. Şöyle basıp bıraktığımız zaman gördüğünüz gibi hemen atıyor. Şöyle tekrar basarsak buna basıyoruz. Frene basıp bunu aşağı itelediğimiz zaman gene el frenine geçmiş oluyor. Sağ sol sinyalimiz var. Kornamız var. İleri geri vitesimiz de var arkadaşlar. Bakın böyle bastığımız zaman zaten geri sinyal sesi de veriyor. Böyle bastığımız zaman da geri gidiyor. Freni e, çekik olduğu için şu anda frende sensör var. Gaza bastığımız zaman gitmez. Ama freni bıraktığımız zaman hareket edecektir. Şurada bir tane bardaklığımız var. Yani bardaklık deyince buraya tabii ki bardak koymak çok mantıklı olmaz ama işte su şişesi, kola falan koyulabilir. Burada da bir e, poşet askısı var. Burada da kocaman bir cebimiz var. Şöyle bakalım, burada şarj yeri göremedim. Yani bunda U S B e, koymamışlar herhalde. Keşke koysalarmış. Yani eksik olarak da bir U S B koyabilirlermiş diyebiliriz. Yani görünüşe göre U S B'si yok. Aynalarımız biraz böyle e, kısa gibi duruyor ama sonuçta arkayı gayet rahat gösteriyor. Az önce biz baktık. Yani görünüş olarak kısa duruyor ama ha, isteyen bunu uzatabilir. Daha uzun ayna da koyabilir. Hani e, uzun boylu arkadaşlar veya ne bileyim kilolu arkadaşlar, yapılı arkadaşlar ben daha iyi yanları görmek istiyorum derse o şekilde de yapabilir ama yeterli mi derseniz bana göre gayet yeterli arkadaşlar. Ee, burada hız kademesi var ama şöyle söyleyelim. Ben şimdi Olgucan'a sordum. O da söyledi zaten. Bu e, bir iki üç kademe bunda gözüküyor ama bu araçta hız kademesi yok arkadaşlar. Bunun hızı yirmi beş kilometre ile sınırlandırıldığı için onun herhalde tesisatını yapmadılar ama muhakkak ki beyinde e, onun özelliği vardır. Arka tarafta da gördüğünüz gibi lambalar falan gayet güzel yanıyor. Bakın. Yani gayet güzel belli oluyor. Şurada da şöyle ışıklar var. Burada plaka lambası var. Burada plaka yerimiz var arkadaşlar. Onu belirtelim. Artık bütün araçlarda plaka gerekiyor. Ee, arka frenlerimize bakıyoruz. Arka frenlerimiz de aynı şekilde kampana. Gördüğünüz gibi. Yani frenler disk değil. Bu da arkada yokuşlardan yukarıya çıkarken e, gaza bastığımız zaman hani ağırlık arkaya biraz fazla binerse koltuğu da geri aldınız. Ne olur? E, önü kalkabilir diye bu şekilde yapmışlar bunu. Bu da gayet iyi olmuş arkadaşlar. Yani Geriye yatmasın diye mantıklı olmuş. Lastiklerimiz falan da şöyle bir bakalım. Araç bayağı güzel duruyor ama onu söyleyeyim. Yani e, malzemesi dediğimiz gibi şasisi zaten profil. E, gövdesi plastik bir araç. E, malzeme kalitesi az önce dedik ama bakın şöyle şuralar siyah, normal bir araba çamurluğu gibi yapılmış. E, lastiklerimizde üç sıfır sıfır on inç jantımız var. E, alüminyum alaşımlı, gayet güzel, şık jant yani. Gayet güzel arkadaşlar. Bence böyle bir araç alınır mı diye sorarsanız, eğer ki tek kişiyseniz yazlıklarda, şehir içinde de kullanılabilir. Yazlık yerlerde de kullanılabilir. Bu arada koltuğumuzu falan da az önce gösterdik ama bakın şöyle baş dayaması var. Burada sırt dayaması, kol dayamaları falan bence gayet iyi arkadaşlar. Yani fena bir ürün değil. Az önce söylemiştik. Bunları şarj ederken şarjına dikkat etmek lazım. Şöyle e, gördüğünüz gibi bakın hem L E D'imiz hem de e, gündüz farlarımız şu anda yanıyor. Şöyle uzun kısa yapınca da belli oluyor zaten. Kontağımızı bir kapatalım. Şöyle ki lambaları boşuna yanmasın. Sonuçta elektrikli bir araç. <laughs> Elektrik boşa gitmesin. Bu dediğimiz gibi e, tek kişilikti. Bunun haricinde e, iki kişilik olanı da V M dört gene Plus var demiştik. Ama üç kişilik, dört kişilik araçlarda ararsanız gene elektrikli olaraktan var. E, başka markalarda da var. Gayet güzel araçlar da var. Yani iki kişilik, üç kişilik, dört kişilik. Ama bu tabii ki tek kişilik. Bunun da avantajı az önce dedik. E, dar yerlerde falan işinizi çok görüyor. Dönüş açısı falan da gayet iyi. Dar alanlarda falan e, güzel yani arkadaşlar, kullanışlı. Yani dar yerde sıkıntı çekmezsiniz. Pazara girersiniz. Pazarın içinde bile bununla yavaş yavaş dikkatli bir şekilde dolaşabilirsiniz. Zaten engelli araçları da var biliyorsunuz. İnsanlar e, o engelli araçlarıyla da çarşıda, pazarda dolaşıyor. E, yaşlı, kilolu insanlar da, bacaklarında sorun olanlar da bunlarla çarşı içinde, pazar içinde tabii ki dolaşabilirler. Az önce zaten gördük, plaka yeri var. Plaka gerekli. Bunlara ruhsat da çıkartmak gerekiyor arkadaşlar maalesef. Yani artık yeni yasalar böyle. Eskiden bunlarda çok fazla şey yoktu. Ee, hani ehliyet, plaka falan istemiyorlardı ama artık istiyorlar çünkü çoluk çocuğun eline bunları veriyorlar. Çoluk çocuk da gidiyor çarşıda, pazarda insanlara çarpıyor. Arabaları çiziyor. Ondan sonra arkasına bile bakmadan uzayıp gidiyor. Bu sebeplerden dolayı da artık bunlar da işte e, maalesef ki ehliyet, plaka falan istiyorlar. Yani keşke ehliyetsiz plakası da kullanılabilse, insanlar yani bilinçli olarak bunları kullansa zaten bunlara da gerek kalmayacak. Şu anda bu e, cihazın fiyatı Volta, Çekmeköy Volta Motor'da kırk beş bin liralar civarı olması lazım. Zaten Çekmeköy Volta Motor'un iletişim numarasını da koyarım. Bu ürüne sahip olmak isteyen arkadaşlar oradan bakarak e, alabilirler. Bazen işte e, A yüz bire falan da geliyor uygun fiyatla. Tabii onu da yakalayabilirseniz alabiliyorsunuz ama sınırlı sayıda ürünler olarak geliyorlar. Fiyatlar da gerçekten çok uygun oluyor. Aşağı yukarı en son benim bildiğim otuz sekiz bin liradan falan satılmıştı. Yani gene yakalarsanız tabii ki A yüz birden de alabilirsiniz. Yani şu an İstanbul'da en uygun fiyatı veren de gene herhalde Çekmeköy Volta Motor'dur.
E, aracımız gayet güzel, şık bir araç. Bununla ilgili merak ettiğiniz şeyler de varsa gene yorumlara yazarsınız. Ya da bu aracı kullananlar varsa, Neo'yu kullananlar da varsa onlar da yorumlar kısmına kendi tecrübelerini, düşüncelerini de yazabilirler. Bu şekilde bu şekilde diğer arkadaşlar da e, görmüş olurlar. Yani iyi taraflarını, kötü taraflarını yazabilirsiniz. Biz tabii şu an bunu kullanmadığımız için çok fazla detaylı bilgiler veremiyoruz. Ama burada tabii ufak tefek bir iki tur atıyoruz. E, gördüğümüz kadarıyla gayet iyi. Kalkışı falan gayet yumuşak. Yani öyle sert kalkışı yok. Bunları kullanırken işte dikkat etmemiz gereken şeylerden en önemlisi virajlarda falan bunlara dikkat etmek lazım. Yokuş aşağı inerken dikkat etmek lazım. Çok hızlanmamak lazım. Frenlerin ayarını falan güzel yaptırmak lazım. Çünkü yokuşlarda sıkıntı yaşayabiliriz. Yani bunlara özellikle yokuşlarda kullanırken dikkat etmemiz lazım. Bir de çok fazla su içinden geçmeyelim. Su birikintilerine girersek işte tesisatına, motoruna su gidebilir. Hani normalde bunların motorları suya dayanıklı ama ufak tefek sıkıntılar olabilir. Bence suya girmemek çok daha mantıklı olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdilik e, bu videomuzdan bu kadar. Herkese teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.